Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuzuncu gün. Ee, yarın ilk ayı kutlayacağız. Ve söz verdiğim gibi bir litre su içeceğim yarın. <laughs> Yılbaşında da bir buçuk litre unutmadım. Yarını bekleyin. Bugün sıradan normal su içiyoruz. Tekrardan pembe pipetle suyumuzu içtik. Videolarda başladığımız zaman başladım mı diye sormamı hoşunuza gitmediğini gördüm. Eğer sizi rahatsız ediyorsa bundan sonra başladık mı diye sormayacağım. Direkt şak diye videoya gireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bir de size zahmet like atın. Bildirimleri de açın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bildirimleri açtığınız zaman ben video yüklediğim zaman direkt size düşecektir bildirimlerinize. Hoşça kalın. Ha bir de yorum yazın. Hoşça kalın. Bay bay.